Şu sakallı Arif denilen sahtekar bir iki gün daha köyde kalırsa topu attık gitti Rıfkı. Yağmur duası süresince eğlenmek, kahveye gitmek günahmış. Arif Efendi öyle buyurmuş. Bizim sersemler de Arif'e inanmışlar, evlerinden bir adım dışarı atmıyorlar. Ne iştir yahu?
Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar, Arif Efendi'ye inanıyorlar. Hani Rıza abi, senin de onlardan kalır yerin yok ya.
Yapma be Rıfkı, sen de başımıza ikinci Arif olma.
Rıza abi be, kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mı? Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor. <laughs>
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin. Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.
Yere kademsizlik götürüyor. Onu köyden atmazsak yarın açlıktan ölür birbirinizi yer, telef olup gidersiniz. Ne eviniz kalır ne de barkınız.
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Yağmur mu yağacak dedin?
Hem de sağanak halinde.
He? Bu havada mı?
Evet, bu havada.
Sen delirdin galiba oğlum. Ortalık günlük güneşlik, havada tek bulut yok. Sen diyorsun ki yağmur yağacak.
Tabii yağacak.
Sen oynatıyorsun oğlum.
Arif Efendi geldi.
Ya kafir, hemen buradan git! Gitmezsen tek damla yağmur yağmaz buraya! Ortalık kuraklıktan kırılacak, köy diye bir şey kalmayacak! Hemen git!
Sen yağmur yağdırmasını bilmiyorsun ki.
Sus! Günaha girme Rıfkı. Duydun Arif Efendi ne dedi? Sen buradayken köye yağmur yağmayacak.
Demek bugün yağmur yağmayacak. Öyle mi Arif Efendi?
Yağmayacak tabii! Bak gökyüzünde tek bulut yok! Güneş ortalığı kavuruyor. Neden? Senin gibi imansızlar burada olduğu için.
Arif Efendi, yağmur yağacak.
Gördünüz ya ey ahali, yağmur yağacak diyor bu kafir. Bizimle alay eder.
Ne alayı be? Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Şu haddini bilmeze bakın! Bir de yağmurun yağma saatini söylüyor. Ancak böyle bir kerameti ermişler bilebilir. Senin gibi dinsizler değil.
Allah'a şükür Müslümanım. Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum.
Anlaşıldı. Kendini evliya zannediyorsun.
Arif Efendi, elli bin lirasına benimle bahse girer misin? Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben değil bugün, yarın da yağmaz diyorum. Sen oldukça yağmaz diyorum.
Burada elli bin lira var. Benimle bahse girmek isteyen Rıza abiye parayı yatırsın. Şunları al Rıza abi.
Ulan meteliksiz kalacaksın.
Merak etme, kalmam. Ee Arif Efendi, elli bin lirayı Rıza abiye vermeyecek misin? Anlaşıldı. Arif Efendi'nin tıpası yemedi. <laughs>
Şunun haddini bildir Arif Efendi.
Bildireceğim ama günahtan korkarım.
Ne günah Arif Efendi, benden korkarsın.
Senden mi korkarım? Al! Günah benden gitti. Senin paranı alıp sefil köyden gitmeni istemiyordum. Ama sen istedin, cezanı çek bakalım.
Rıfkı, vazgeç bu sevdadan. Beş paran kalmayacak evlat. Bu havada yağmur yağmaz.
Yağar. Var mı daha bahse giren, he?
Otuz bin de benden.
Senden elli bin Sabri amca. Ayrıca babamdan aldığın tarlaya.
Tamam, elli bin. Hem de tarla.
Yapma Rıfkı, bunlar seni bitirecekler.
Bitiremezler.
Ulan nasıl iddia edersin güneşte yağmur yağacak diye? Sen deli misin?
Değilim.
On bin de benden.
Üç bin de benden çalışır.
Benden de o kadar. Benden de üç bin.
İki bin benden.
Enayinin parasını alacağız.
On dakika sonra senin ne yalancı ne düzenbaz olduğun meydana çıkacak.
Rıza abi, Arif Efendi'nin parasını ayır, onun parasını gazinoda çatır çatır yiyeceğim.
Hava yersin.
Onu beğenmem, ben kuru fasulye yerim.
Ayrıca kırk bin lirada bahse giriyor.
Kabul.
Al bakalım parayı Rıza.
Sonradan bahse para ilave edilmez. Bahsin kaidesi bu. Vakit de dolmak üzere. Açık gözlülük yapma Arif Efendi.
Sen karışma Rıza abi. Madem Arif Efendi arzu etti, onu kırmam. Al parasını.
Ulan Rıfkı, sen tam manasıyla manyaksın. Seni tam yıkmak lazım. Ben de ulan seninle bahse giriyorum. On bin lira koyuyorum. Bakalım ne halt yiyeceksin.
Bu adam ermiş yahu.
Gördünüz mü nasıl yağmur yağıyor? Güle güle canım. Oturun. Rıza abi.
Buyur efendi hazretleri. Şey yani Rıfkı, e, yani hazret...
Aman canım.
E, e, buyur, buyur.
Vallahi ayıp oluyor. Arkadaşlara paralarını dağıt.
E, baş üstüne Rıfkı abi, dağıtayım. Ah.